Hakikaten yani şöyle bir görelim ya gerçek hayatta nasıl oluyor bu metotlar, nasıl işliyor. Birazdan izleyeceğiz beraber Pınar'ın Ceylin karakteri sayesinde. Çok kısa bahsetmem gerekirse biz aslında sokak tacizine karşı farkındalık yaratırken ve 5D eğitimimizi yaygınlaştırırken Pınar'la işbirliğimize özellikle çok değer veriyoruz. Çünkü Pınar tüketicilerin hem çok güvendiği hem başarılı projeleri sayesinde çok çok yakından takip ettiği bir isim.
Çok teşekkür ederim.
Belki izleme şansınız olmuştur. Yargı dizisinin geçtiğimiz haftaki pazar bölümünde bizim stand-up programıyla beraber çok doğal bir entegrasyonumuz oldu. Burada Ceylin karakteri, Pınar'ın hayat verdiği Ceylin karakteri sokakta gördüğü bir taciz olayına çok aslında izleyen için doğal bir şekilde 5D metotlarından birini dikkat dağıtı kullanarak çok güzel bir şekilde müdahale etti ve sorunu çözdü. Dolayısıyla aslında hakikaten çok etkili, çok basit, kullananlar için hiçbir risk teşkil etmeyen metotlardan oluşan bir yöntem. Dikkat dağıtı aynı zamanda benim de kişisel olarak en benimsediğim, kullanmakta en kendimi rahat hissettiğim yöntem. Dilerseniz gelin 5D metodunu zihnimizde gerçek bir hayat kesiti üstünden diyelim canlandırmak adına hep beraber Yargı dizisindeki entegrasyonumuzu, Ceylin'imizi izleyelim.
Ceylin'i izleyelim. Evet, teşekkür ederim. Evet. Ben de bu arada ben çok daha uzun aldım ama aslında 10 dakika bu eğitim. Herkese açık ve ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ben Sevgi Hocam'dan birazcık uzun aldım. Biraz torpilliydim açıkçası. 5D eğitim programı aslında çok basit ve etkili yöntemler sunuyor bize. Gerçekten o anlarda ne yapacağımızı bilemiyoruz. Çünkü bir şok hali oluyor ya da işte bir anda belki oraya karışıyor olmak bize de bir tedirginlik duygusu yaratıyor. O yüzden bu eğitimlerde aslında çok basit bir şekilde ne yapabileceğimizi, karşımızdaki o insanın psikolojik tahribata uğramaması için etkili yöntemler sunuyor. Ben bunu kesinlikle tavsiye ediyorum ve biz de burayla ilgili bir şeyler yapabiliriz ve bunun önüne geçebiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle.
5D yöntemi çok güzel açıkladın Pınar.
Teşekkür ederim.
Öncelikle teşekkürler. Bahsettiğin gibi Stand-Up 5D eğitimi aslında herkese açık ve herkes için diyebiliriz. Bizim Stand-Up'taki hedef kitlemiz kadın erkek fark etmeksizin aslında sokak tacizine uğrayan birisini fark eden ama bunun karşısında ne yapacağını bilmeyen kişiler için. O yüzden de bu eğitim dediğin gibi hem herkese açık hem ücretsiz hem online hem offline kanallardan ulaşılabiliyor. Ve biz 2021 senesinden beri bu programı yürütüyoruz. Hocam bir de siz birebir verdiğiniz için bunları aldığınız geri dönüşümlerden biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl geri dönüşler aldınız?
Tabii ki.
Önce şunu söylemek istiyorum. Biz eğitime başlarken aslında çok açılış sorumuz var bizim ve en temel belki de bütün eğitim verenler de bilir, her eğitimde vardır bu. Bu eğitimden ne bekliyorsunuz? Şu ana kadar verdiğimiz eğitimlerdeki
Biz buna değeriz. Çünkü biz buna değeriz. Teşekkürler geldiğiniz için.